Zam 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 ne olacak? Günde zam, günde zam. Şükür iyiyim, biraz ayağımdan rahatsızım. Kamyon vurdu kaçtı bana. 26 seneden beri onu çekiyorum işte. Mazotup da süremiyor. Ne otun içinde bir yangın olsa yanık çeker taraf. <laughs> Ya. Eskiden neydi mazot 6-7 liradı, şimdi oldu 45 lira.
En son Tanrısına Allah'ına kavuştuğunda şunu mu anlatacak? Ya benim iki evim vardı, beş villam vardı, üç yazım vardı. Bunları mı anlatacak?
Hayır bak.
Merhabalar efendim. Buca Kaynaklar'dayız efendim. İzmir Buca Kaynaklar'da köyündeyiz efendim. Ron diye bir tane arkadaş bulmuştum kendime.
Gel beni de çeksin, şöyle yan yana gel bakayım, beni de çeksin gel.
Bir de peki lütfen siz oturun lütfen. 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 Lütfen oturun, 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 oturun.
Oturayım mı?
Oturun. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, çok şükür siz de iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyiz efendim.
Çocuklar burada işte dükkan çalışıyor, ben de onları bekliyorum, hizmet ediyorum. Gel bir kere.
Nasıl gidiyor hayat sizin için?
Hanımcağızım öldü 10 sene oldu. Hanım rahatım bozuk yani rahatım. Çocuklar bakıyor da yalnızlık çok zor. Çok zor ya.
Ne olmalı? Nasıl olmalı?
Vallahi hiç bilemeyeceğim bu vaziyete karşı. Erdoğan bizi mahvetti.
Neden?
Zam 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 ne olacak? Günde zam, günde zam. Bu millet ne yapacak? Şaşırdı millet, şaşırdı. Ya.
Neden? Şaşırdı derken ama halkın sohbetlerine baktığında çok kişi memnun gibi hayatından efendim.
Ben de memnunum. Ben de memnunum da ben bir kişi olarak memnunum. Ama iki tane çocuğun okula gidiyorsa, evde kirasa nasıl olacak bu iş şimdi?
Peki siz kendi adınıza memnun olurken ya da başkasının adına memnun olmazken herhangi bir şekilde eviniz kirada olmasa dahil örnek verelim, en son ne zaman bir sinema ya da bir kendinize ait bir hobiniz oldu?
Olmadı hiç. Devamlı köyde işte. Hiç hobimiz olmadı.
Onun hobisi motora binip gezmek.
Evet, güzel bir motorum var benim. Dağlara gezerim boyuna ben. Odun yaparım çocuklara karşı. Gezerim dağlarda. Ne kasa benim bak. Bir de ATV motorum var çok güzel. Gezerim bu dağlarda. Nereye gideyim? Yalnızım zaten. Sabah çıkıyorum, akşam gireyim eve, ne yapayım?
Hayatta ne istersin efendim?
Sağlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sağlığım yerinde şükür. Allah'a dua ediyorum. Güzel sağlık veriyor benim. Ne yapayım? İyiyim şükür. İyiyim.
Herhangi şu anki yönetiminden ya da muhalefetinden ya da gazetecisinden, siyasetçisinden ya da bizim gibi medyadan, sosyal medyadan bir rahatsızlıklarınız varsa nelerdir onlar?
Hiç rahatsızlığım yok şükür, iyiyim.
Öğrenebilir miyim?
Biraz ayağımdan rahatsızım. Kamyon vurdu kaçtı bana. 26 seneden beri onu çekiyorum işte.
Ya 26 yıl dediğin insanın bir ömrü.
Ömrü sen ayaktan bir görsen sen bak bak bak. 26 seneden beri böyle. Vurana da kaçtı gitti. İnşallah benden beter olmuşlardır. Daha ne diyeyim. <laughs> Ya.
Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı,
Yine bu devletten memnunum bir de bu Bak bak ya bak.
Nasılsınız efendim? Neden memnunsunuz?
Dur dur.
Neden? Memnunum derken neden memnun? Neyinden memnun?
Yalnız olduğumdan benim sıkıntım yok yani.
Ya ama vatandaşa sorduğumuzda vatandaş öyle söylemiyor. Memnun değilim diyor.
Ama kalabalık olan ben tek olduğumdan memnunum yani. Tek olduğumdan memnunum ben. Rahatım yani.
Kalabalık ne yapacak?
Şimdi he?
Kalabalık ne yapacak?
Onu işte bir patlak verecek betine ne verecekti bakalım. Ya bu millet ne yiyip ne içiyor bu millet?
Merak ediyor musun?
Merak etmez miyim? Kalabalıktan da merak etmem ne içiyor bu millet. Şimdi dedim ya ev kira alır.
Ama bu merak ettiklerimiz sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde düşüyor. Çıkma zebze topluyorlar. İşte bayat ekmek alıyor bu kardeşlerimiz ya da ben de dahil. Bunları yapıyoruz efendim.
Şimdi
Yani merak ettikleriniz aslında karşınızda duruyor.
mazot kaç para çıktı?
Merak ettiğin karşında duruyor.
45 milyon oldu mazot. Hayır, tarlasına mazotu da süremiyor. Ne otun içinde bir yangın olsa yanık çeker taraf. <laughs> Ya eskiden neydi mazot 6-7 liradı, şimdi oldu 45 lira.
Peki ne olacak bizim halimiz?
Benim halimizi benim devlet biliyor.
Benim halim.
Şükret halinde.
Nasıl şükredeyim ama?
Ne yapayım? Ne, ben de şükredeceğiz. Emeklilik var mı?
Hayır.
Olması lazım. Ne yaptın gençliğinde, ne yaptın?
Ya şimdi beni sorgulamayalım. Bence ülkenin sorununu sorgulayalım.
Sorgulum vallahi Adem 50 yaşına kadar ne yaptı yaptı yaptı. Ondan sonra yapamadı galiba. Ben şimdi bak, iki yakında ev var benim kirada.
Neden?
İki tane daha ev yaptım. Arazi de aldım. Çok şükür iyiyim.
Tamam, o zaman şöyle sorayım. En çok sevdiğin dünyada, yeryüzünde kimdir efendim?
Ne diyeyim ben sana şimdi? Ne diyeyim ben sana şimdi?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum vallahi.
Ben söyleyeyim.
Söyle.
Herhalde Allah'tır.
E tabi Allah. Onun emrinde gidiyoruz zaten.
Peki ona en son gittiğinde iki evini, iki arabanı mı anlatacaksın yoksa bu dünyada yaşadığın güzel şeyleri mi?
Yaşadım güzel şeyler anlatacağım.
Peki ne yaşadın?
Namazımı, niyazımı kılacağım.
Peki o sadece onunla bitmiyorsa ne yapacaksınız?
Bir şey diyemeyeceğim gari. <laughs> Bir şey diyemeyeceğim.
Neden? Neden?
Vallahi bilmiyorum.
İnsan en son Tanrısına Allah'ına kavuştuğunda şunu mu anlatacak? Ya benim iki evim vardı, beş villam vardı, üç yazım vardı. Bunları mı anlatacak?
Hayır bak, dört tane kızım var.
Evet.
14 tane torunum var. Onlarla bir olup bitiyorum ben. Hiçbir şeyim olsa yine bakıyorlar ben damatlar. Dört tane damat. Hepsinden memnunum yani.
Peki, peki. Son sözlerim varsa.
Hepsinden memnunum. Yok sağ ol. Başka sözüm yok. Binlerce şükür halimize. Allah'a binlerce şükür ediyoruz. Ne yapalım? Beş vakit namazında niyazındayım. Bu sene hacıya da gittim geldim. Allah'a bin şükür. İyiyim yani.
Peki, peki. Allah Tanrı kabul etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.